Alkol bütün kötülüklerin anasıdır dediler. Olsun, ben de anasız büyüdüm dedim. Azrail birden alkol yavaş yavaş öldürür dediler. Olsun, benim de zaten acelem yok dedim. Ama yanılmışım.
Hayal gördüm evet ben de acılarda son durak. O güzel gözlere başkası mı bakacak? Tatlı dilli sevgilim, yalan oldu sözlerin. Yalan oldu sevgilim, hayatımı bitirdin. Seni suçlamam evet, değeri fazla verdim. Çok değer görünce gülüm ayrılığı seçtin. Bazen dalar oldum ulan kendimi ben kesmeden. Yalan dolan o aşkın vurdu bana darbeler. Görürsen sen de gülüm, acılarda bir mahkum. Sakın yaklaşma dedim, hesabım var gülüm. Kanlıdır bu bedenim, gözlerimse bir şişkin. Sorma bana sen beni, ben senin eserim. تقولش انتي ulan تصنتي علي، رزتني حالي والله يضحكون علي. جي عزرائيل ياخذني ردي لن ورا، جي عزرائيل ياخذني ردي لن ورا.
Şimdi bana gelince anlatacağım kardeşim. Ben onu sevmiyordum, nasıl oldu vuruldum. Hayat durdu sanki olan gözlerine bakınca. Araştırdım ve buldum, adı aşmış be usta. Ben onu sevmeye evet gözümü yummadım. Severdim tabii ben de, 3 yılımı harcadım.
Ne yazık ki farklıydı.
Sevdamı eller aldı, aşk denilen mapusta acılar beni sardı. Sevgine hürmet edemedim salla. Yalan oldu hayal oldu, acılar da bitirdi. Şimdi diyeceksin ulan nereden çıktı bu rapçi? Rapçi dediğin adam senin için bitti. Belki de yıllar beni silip gidecek. Baldan tatlı sevgilim hayatı hep görecek. Bense o bir dünyada hesabımı görecek. Çok konuştum galiba, hayatımda tek örnek.
ADaNaLı GeNcO, Memet Direj, 01 asi 01 2012.